Bize de çalarsın artık.
Doliłeś.
Davay davay.
Co ty mówiłeś?
Davay davay desene. Rus mu acaba bunlar lan?
Davay ne demekti?
Mów głośniej może, nie?
Hadi hadi.
Bo ja cię ledwo słyszę.
Davay davay.
Halo.
O!
Halo.
Już lepiej.
A.
Co tam, Eliza?
A. Eliza dedi.
<laughs> Rusça konuşuyor herhalde.
No przecież...
Aa, ayıcık ayıcık. Ayıcık kanka, ayıcık çıktı yine.
Bakayım.
Can you, uh, do you speak Polish?
Po, po, ne?
Turkish. Turkish.
Evet, Turkish, Turkish.
A Turkey. Do you make me kebab?
<laughs> Niye kebap?
Yes kebap yes.
Niye kebap? Allah.
Simpie.
Allah Allah. İlla kebap mı olacak bacım?
A Clove is Turkey?
Türkiye'de anlamadım tek.
Ne?
Ej, bo jej tutaj nie ma.
Ben Türkiye anladım.
Nie no, mówiła coś.
Yok galiba burada ya.
No mówiła, no ale... No chyba też z Turcji.
Evet.
Hızlı hızlı.
Bir şey diyorlar ama hiçbir şey anlamadım.
Wydaje mi się, że mogli iść na C.
Jezu, no nie, no i poszli na C.
Valla Türkiye'yi anlıyorsun.
Kanka kanka nereden sıkıyor?
Aa! Lan!
Kanka aldım
Toprağa dön.
Neon arkadaydı lan.
intikamını bacım. Kanka.
Allah.
Spike yerleştirildi.
Kanka kanka kanka. Fade vuruyor bana. Fade vuruyor bana. Koru.
Lan Neon.
Zabiję się!
Ricardo, spokojnie, bo złość piękności szkodzi.
Fade mi? Ay Fade öldü.
Adam önünden gitti sandım düşman yok bir şey olabilir yok beni öldürdü.
Ay Fade'i
Biri öldü.
Nie gram w to. Quituję.
öldürdüm. Kız niye
Okej.
Allah gitti.
öldün? Yazık sana.
Bir düşman kaldı.
Ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
Fade'i öldürdüm.
Güle güle. E bu tek kalmış.
Hii!
Okay. You go...
Nerede?
Uh,
Nerede?
<laughs> Hepsi hepimiz öldü.
no, no. F, F, F.
<laughs>
Çok korkuyorum.
You can go inside. Go see.
Spike, to spike, to spike.
You, you rotating, rotate, rotate, rotate. A, no.
Mm. Mm. Mm.
Tüh, Allah cezanı öldü.
Dobrze było.
Tak,
Hii! Girdi mi bu be?
Av vakti geldi Reyna.
A ja właśnie też się zastanawiam, stary, nie? Teraz spotka- w poprzedniej gry spotkałem jakiegoś typa, który był z Czech, nie? Teraz są z Turcji.
no.
Ne diyorsun be?
<laughs>
Ne?
Ja nie wiem, czemu oni grają na Warszawie.
What?
What?
Ne?
What?
Ne var? What? Ne?
What? Uh, you, you speak English? Do you speak English?
<laughs>
No? Oh, you are bad. Uh, how old are you?
Hadi mola bitti.
Oradan.
Bak kötü dedi. Beş kötü dedi.
Kebab, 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 yeah?
Evet kebap.
Aa!
Co ona powiedziała?
Sana bir porsiyon verelim mi?
Bunlar neye gülüyorlar? Küfür mü ediyorlar lan acaba? Lan burada kaldım ben. Ben burada kaldım.
Kanka dur. Çıkana kadar kanka arada şurada adam var kanka gel.
Ha.
İyileştiriyorum.
What are you doing, safety Claw and Claw?
Kaçınılmaz.
Nasıl aldım ama?
Bu ama.
Kanka kanka geri geri.
Gelecek.
Za boksem chyba będzie. Jednak nie ma.
Nie ma.
Kanka öldürürsün sen.
No nie! Czemu nie?
Hayda öldü.
No nie!
Dolduruyorum.
Öldü sandım lan.
Yok bacım, ne ölmesi. Bayılmışım sadece. Buradayım buradayım. Adamların hep üçü de hayatta ya. Fade çok sıkıntı.
Zero wali na C.
Nie?
Adios.
Aldılar mı? Aldılar mı?
Dolduruyorum.
Ya ben hep öldükten sonra vuruyorum.
Dolduruyorum.
Ale mam dobrego palca.
Ay silah var. Bu nasıl?
Benim fare gitmiyor.
Kolega ma dobre palce, nieźle.
Ja ale naprawdę.
Ay anasını nereden buldun?
To dobrze.
E, kimin canı az?
Co ja jadłem?
Bir herkesin canı iyi ya.
Son otuz saniye.
Aha silah.
Bir düşman kaldı.
O, nice. Masz chyba Vandala przynajmniej.
Spike savunan başlangıcında düştü.
Kanka arkada adam kanka.
Prawie.
Bundan ama.
A ile lat grasz w Valoranta?
Krótko w sumie, z miesiąc.
Nerede?
A nie wiem, chyba od A będą szli. Dobra, nie zdążę.
No ja mam spajka, nie?
Nie zdążę.
Son on saniye.
Kanka görüyorum adamın götünü.
Nie zdążę. No dobra.
Reyna ile sen taşıyorsun.
G G.
Ya bacım. <laughs> Diye arkanda görüyorum seni.
Nie, co za banda wylewu.
Jezu, ja mam dzisiaj taki słaby dzień.
Aha. Aha. Aha.
Sonunda galibiyet gördük de yüzümüz güldü.
Aha. Nasıl aldım adamı? Nasıl aldım? Nasıl aldım?
Ja myślałem, że zrobiłem
Ben kaçar.
Ay çok gerildim.
cztery kile, nie?
Ay Vandal'ı mı alayım?
A ty, no ta, bo ty zabiłeś szeryfa chyba jednego tam.
Kanka istiyor mu silah?
Nie, nie zabiłem nikogo.
Ama silah da güzelmiş. Size kanka vereyim mi silah?
Bo ja myślałem, że jak zabiję sobie tą Viper, nie, to ja będę miał
Vandal alacağım ben.
Ne?
waste'a, nie?
Ka silah istiyor mu? Vandal alacağım.
No no.
Eh, o ne ki?
Yok mu?
Vandal mı aldın? Bir, bu da taramalı ama ne olduğunu hiç, hakkında hiçbir fikrim yok.
Ej, mogę skina do Vandala?
Yok yok.
Onları alt edebiliriz.
İstemiyorum.
No to kup mi.
Yerde kalsın olsun.
Dobra, nieważne. Źle, żebym to zrobił.
Şuradan bakalım bak yavaş yavaş yavaş. Oraya bir şey mi kursaydım ben ya?
Jezu, czemu oni nie chodzą w ogóle? Mnie to wkurza. Przecież to jest najlepszy site.
Duvar kuruldu.
Bakma oraya bakma. Bir şey yok orada.
Sage, what are you doing?
What are you doing ne demekti? Ne demekti?
Hayır, duyuyor, bilmiyorum ki. Aa buradalar.
Tak, widziałem to, smoke.
B'de Senin dolduruyorum.
Ay.
Ha!
Spike yerleştirildi.
Buradalar lan.
Adama veriyordum. Canı sana lazım oldu.
<laughs>
Dikkat et bacım. Dikkat et.
Arkadan gelirlerse.
Bir düşman kaldı.
Çok korkuyorum. Çok fade kaldı sadece.
Ya face kaldı ya. Onun bir be.
Nie gram w to!
Ay öldü adam.
Aa öldü şey.
Nie? To wyjaśnię.
On nie ma za co, nie?
Bakayım. Cam pazarından şeye bakalım.
Masz na ulta.
Silah.
Ult, ult. Do you
Ona jest...
Oo bak bak
rozbrojeń?
Nie, ona jest idiotką.
silahıma bak.
Yeah, yeah.
Ale...
Bakayım burada. Oo başka silah daha var. Bu ne?
Ağlamayana radyanit yok.
Ne? Bu ne? Bu mu iyi? Bu mu ki?
Ne bakalım.
Ay hayır hayır yanlış. Ne oldu bacım, ne yanlışlıkla?
Bu yarının son turu.
Ne, ne oldu?
Cimrilik yapmayın.
Daj skina do Vandala.
Ne
Reyna.
Harcayın.
yapması be? Hayırdır çocuğum?
Teçhizat lazım.
Reyna twerk attı.
He desene öyle, ben de sana bir şey yaptı sandım.
What?
E, <laughs> boş ver.
Yok.
Do you have...
Reyna. Reyna. Twerk at.
What?
Um,
Twerk.
<laughs>
can you speak...
Twerk.
Can you speak Eve?
Reyna.
Teçhizat lazım.
Marş marş. Hadi hadi hadi.
Ya abi twerk niye anlamıyor?
Kanka twerk'in bir anlamı olduğunu sanmıyorum.
Twerk Türkçe değil ki.
Sage, you uh, it's my pocket Sage?
Tamam o zaman Türk... E, Sage mi?
Şey. Aa, sensin şey.
Bana aa, Sage diyor. Can istiyor.
Nie, no ja mam zero. Sage, heal me, heal me, heal me, heal me. Heal me.
İyileştiriyorum.
Thank you.
Can.
Sana can vermeye geldim bacım zaten ben.
Çekilin yolumdan.
Allah Allah. Boş boşuna kırdım o duvarı. Ne sanıyorsun?
Oha. Yuh.
Aferin.
Ay çok korktum, çok korktum.
Nie wiem, gdzie oni chodzą jak jakieś kurwa downy jebane.
Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Yerde.
Dajcie, dajcie, dajcie pentakilla.
Çok korktum, çok korktum, çok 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 korktum kanka.
Spike yerleştirildi.
No trzeba będzie.
Çok korktum. Ne yapacağım?
Co?
Ay canım gitti.
Abo tıkıtlayın kötü benim.
E, stoi tutaj, tutaj po lewo, po lewo, po lewo będzie stoi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jak po lewo wytrwy?
No stała tam.
No w chuju chyba.
Tek tabanca.
Ej,
To było
Şu
przysięgam ci.
prawo! To prawo było!
anamına koyayım ya.
No nie, no stała po lewo.
Ne diyorsun, ne diyorsun?
What?
Taraf değiştiriliyor.
Evet, what, what, aynen.
Ama.
<laughs> Aa, çok konuşuyor.
Ben kaçar. Kopyam bana kafa mı tutacakmış?
A ja masz skina do szeryfa?
Denesin.
Nie, nie mam w ogóle żadnych skinów do szeryfa.
No dobra. A do Ghosta?
Ani jednego. A, do Ghosta mam jakiegoś takiego chujowego.
Çok sinirim bozuldu. Ay ne diyorsun?
Trzymaj.
Ne diyormuş?
Ne?
Çok sinirim bozuldu.
Lazım.
Hadi hadi hadi.
Aa.
You are it's my pocket Sage?
Seç mi?
E, can you sell Eve?
Ne? Ne?
U W?
Uvu.
Ne?
Uwu, uwu, uwu.
Please, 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 Sage, please.
E şey bu değil mi?
Lütfen diyor, please diyor.
Ne
Lütfen.
Sage is uwu.
istiyorsun?
Ama ne istiyor?
Uwu.
Uvu ne be?
U W.
Gökleri bile tutacağım.
Uvu ne?
Uvu.
Yeah, yeah,
Yeah, yeah, yeah.
<laughs>
<laughs>
yeah.
Ben kaçar.
Uvu ne ya?
Bilmiyorum. Ay sinirim bozuldu.
Uvu ne anasını?
Uvu ne?
Wiem chyba.
Nie, dwa dwa mi się nie podoba.
Uvu mu dememi istiyor? Bir tane şarkı var ya.
Uvu.
Yabancılarda. Ay.
A'da düşman görüldü.
Bacım arkaya gittim.
Abo ay ay.
Yok yok hiç sıkıştırmamaya çalıştım bacım.
Korktum. Orada.
Go plant.
Bacım çık.
Hah korktum bacım. Vallahi çok.
Burada kaldık. Hey.
Pilnuj go.
Anam öldüm öldüm.
Hey. Ay burada kaldık.
Kanka Fade öldürdü beni. Kanka al intikamımı al. Ay bacım kör oldu. Oha oha helal kız.
Hedef yerde.
Kanka Fade var orada.
Aa!
Kanka kanka.
Hey ay.
Help Clove.
Bir düşman kaldı.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Git. <laughs> Tam.
Nice.
Ay.
<laughs> Aferin nice.
Nice.
Geberiyordum.
Kanka ben gönderdim onları.
Başın öne eğilmesin.
Help Clove.
Biz Valorant'ız.
Ghosty.
Biz savaşçıyız.
Ay sinirim bozuldu.
Ay çok korktum.
Hızlı hızlı.
<laughs> Korkma bacım korkma.
Hep sağda hep soldan geliyorlardı.
<laughs> Ne bakıyorsun?
Uh, can you?
Ne istiyorsun kız?
Can you over?
Ne? Uvu ne be?
Uvu.
Over?
Uvu.
Uvu.
Yes.
Uvu.
Over.
Uvu.
Uh, no, no, no.
Birlikte.
It's sweet. Uh, it's sweet voice.
E,
Boy mu?
Burası.
This.
<laughs>
please please.
Ew.
Hadi hadi hadi.
Kanka.
Ej, nie śmiesz.
Kanka. Kanka iyi misin? Kanka iyi misin?
Nie wiem, ja to zawsze robiłem tak, nie, że jak y, robiłem
Ya,
Kanka uvu.
U W, nie?
Kanka.
To ja z takim beknięciem, nie?
Ay.
kanka bunlar bize elliyor.
O, jest tam.
Evet.
Kanka ne? <laughs>
Uj, uj,
Gerçekten
Nasıl güldü ya?
uj. Plant.
geçiyorlar kanka.
Nice.
Ne oluyor ne oluyor şu an?
Dobry.
Plant.
Kaldım. Ne yapıyorlar?
Nasıl gülmekti bacım? Lan.
Ay!
Ultim hazır.
Sage.
C'de düşman görüldü.
No.
Dolduruyorum.
Kanka ha. Bak.
Titriyecekler.
Minus sześćdziesiąt pięć na hita.
Bacım öldün mü?
Şey, Uvu ne? Çevireceğim Uvu. Bu acaba küfür mü ediyorum? Ne yapıyorum lan? Bunlar böyle gülüyorsa kötü bir şey var.
Yakıştıramadım. Bir düşman kaldı.
Ay çok korktum. Ay onun.
Dolduruyorum.
Dobra, save.
Ayakta kalan son oyun.
Tüh Allah cezanı vermesin. Öldüm ya. Aa ayıcık. Hörtlüyormuş gözleri bacım
Lan
Son sayı.
onun.
bu ne demek?
Hey!
Aa bu ne?
Savaş daha bitmedi.
Daj skan do Vandala.
Aa, Vandal mı?
Lan bu
Anladığım tek şey Vandal. <laughs> Bir de Sage.
Do you have skin in my Vandal?
sevimli şefkatli diyor ya.
Reyna,
I you buy.
Bunlar
Reyna, Reyna, Reyna. Hi.
Uvu, uvu desene.
Teçhizat lazım.
Uvu de.
Oh, thank you. Ama bu Vandal.
Abi.
Ama bu Vandal değil.
<laughs> Çocuk.
Ben sana Vandal verdim.
Silah burada.
<laughs> Dolandırıyor.
Bacım Vandal'ı niye aldınız ben?
Do you make me kebab one, please?
Kebap.
Kebap yok kebap. Kebap pahalı. Para yok Türkiye'de.
Numer kebab raz na cio.
Gözlerini kapatalım.
Para yok Türkiye.
Doner kebab, alsio, aliga, mota,
Kebap pahalı.
I go na
kebab.
Ay sen kanka oraya kapat.
na to numer kebab.
Adana kebap. Adana kebap.
Gel bacım oraya.
Urfa kebap. Antep kebap.
Duvar kuruldu.
My ulti is uh, I eating uh, a kebab.
Koş gel bacım. Gelmesinler orada.
Ne?
Kebap yok. Kebap var, money yok money. Okay?
Kebabo.
Para yok para.
Money. Money de money para.
Para para. Aa, kanka buraya bıçlıyorlar kanka.
Money.
Sorry, dzieci mi się jakieś drą.
Aha arkadan geliyor. Arkadan geliyor.
Arkadan geldiler. Aa dört dört dört.
Teraz zostawię to bez komentarza nawet.
Co? Plecy?
Też się zastanawiałem jak.
Bir düşman kaldı.
Ej, rozbraja, rozbraja, rozbraja.
Salın salın. Bırak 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 bırak. Almayın almayın. Sal sal.
A.
Sal ne demek?
Tamam.
Almayın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alma. Öl öl. Öl kanka öl.
Go, go!
Kanka öl öl. Helal.
E, Nie, dobra.
Dobra, nie
Allah belanı.
Diyeceğim de kazandık yine de.
zdąży. Nice, nice.
O, dobra, dzięki za gierkę. Ej,
No time. Time.
Tüh, Allah cezanı.
G G, thanks for playing, have a nice day.
Kazandık ya.
Saldıranlar kazandı.
Dört dört. <laughs> Nasıl dört dört?
Ubu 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 ubu.
<laughs>
O an diyor ki sevimliliği, mutluluğu veya şefkati belirtmek için diyor.
Kanka TikTok'ta bir tane video vardı ya. Uvu deyip video çekiyorlardı. Hiç mi aklına gelmiyor?
Aa, bilmiyorum ki TikTok'a yazayım ubu diye.
Dur bulursam. Dur bekle. Şu videoyu da kapatayım da iyi çıktı video çıktı maşallah maşallah. Hadi ciao.
Ubu ubu.